Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir.
Ormanda birçok farklı hayvan yaşar. Hayır, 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 kaplanlar burada yaşamaz. Onlar balta girmemiş ormanlarda yaşarlar. Burada ise arılar ve karıncalar yaşar, bir de tavşancıklar.
Ay, çok tatlıymış. <laughs> Morphle, kocaman bir tavşana benziyorsun.
Kangurular ormanda değil, Avustralya'nın ovalarında yaşar.
Vay canına, o bir tilki mi?
Evet Sara, o çok güzel küçük bir tilki.
Maymun.
Hayır, hayır, hayır. Ormanda maymun olmaz. Burada tek bir maymun göremezsin.
Bakın, maymunlar.
Ha, şu yaramaz maymunlar banyo yapacaklarını söylediğinde hayvanat bahçesinden kaçtılar. Ha, şimdi bir ormanda onları nasıl bulacağım?
Endişelenmeyin bakıcı Kenneth. Biz yardım edebiliriz.
Papağan mı?
Aha, bir tane bulduk.
Köpek mi?
Evet, iki oldular.
Timsah mı?
Üçüncüsü de geldi. Banyo yapacağınız için üzgünüm ama temizlendiğinizde dondurma yiyebilirsiniz.
Ormanda maymunlar var. Buna ne dersiniz bakalım?
Bence Morphle yanımızdayken ormanda her hayvanı görebiliriz.